Bakın bu yine yirmi altısı bu kadar. Ee, çok sayıda ekmeğin son tüketim tarihi geçmiş. Bu konuda hassasiyet gösterin ve bu çok fazla miktarda olmuş. Tekrar etmesin. Temizlik malzemesiyle gıda ürününü yan yana koymuyoruz. Şurada kova var ya, onları yan yana koymuyoruz.
İlaçlama falan yapmamış. Abi vallahi yapmış.
Oo. Yok, olmaz bu.
Niye böyle oldu? Kapının falan hep açık.
Yok yok, olmaz. Burayla ilgili tutanağımızı tutarız. Çünkü şey yok.
Bu bir kere temiz bir tahta değil. Bunun komple bir değişmesi lazım. Bunlar bu şekilde açıkta durmaz.
Kapaksız çöp kutusu kullanmıyoruz.
Bunlar niye böyle açıkta? E şimdi normalde zaten yıkanması zor ürünler. Buradan haşere vesaire, buradan da direkt dışarı açılıyor kapı.
Masaya için bu olur. Sizin bu kendi iç e, etiketlemenizdir ama dışarı sattığınız ürünlerde bir etiket gerekiyor. Maltepe Belediyesi Gıda Denetim Zabıta Müdürlüğü birlikte bir denetim yapıyoruz. Yangın söndürme tüpünün basıncı uygun, aktif. Davlumbaz içi temizliği daha yeni yapılmış. Tasnifi biraz daha düzgün yapalım. Kırmızı et bıçakları bir tarafta olsun. Beyaz et bıçakları bir tarafta.
Çok fazla yıpranmış bu tahta.
Hı hı.
Bunun artık değişmesi gerekiyor. Önü bitmiş yani bu tahta.
Hı hı.